Merhaba süper kahraman. Bugün seninle meyvelerin içindeki gizli, inanılmaz süper güçleri keşfedeceğiz. Maceraya hazır mısın? Hadi bakalım. Evet, evet, tam sana söylüyorum. Her gün yediğin o tatlı mı tatlı meyvelerle gerçek bir süper kahramana dönüşebilirsin. Nasıl olacak o iş diyorsun değil mi? Dur bakalım, şimdi sana bütün sırları anlatacağım. İşte en büyük sırrımız bu. Meyveler var ya, onlar bizim vücudumuzun gizli güç düğmeleri gibi. Bize süper zeka veriyorlar, süper hızlı koşturuyorlar, resmen içimizdeki kahramanı ortaya çıkarıyorlar. Tamam, ilk görevimiz beynimizi bir süper bilgisayara dönüştürmek. Öyle meyveler var ki onları yediğinde dersleri şıp diye anlıyorsun. Her şeyi hemen hatırlıyorsun. Gelsin bakalım bizim akıllı beyin takımı. İşte karşınızda beyin takımının yıldızları. Çilek, yaban mersini ve avokado. Her birinin beynimiz için ayrı bir süper gücü var. Hadi ne işe yaradıklarına yakından bakalım. Çilek, beynimizin içindeki minicik hücreler için süper lezzetli bir yemek gibi. Onları besliyor, güçlendiriyor. Böylece beynin daha iyi çalışıyor ve sen de okuldaki her şeyi çok daha kolay anlıyorsun. Şu minicik yaban mersinleri var ya, aslında onlar birer koruma ordusu. İçleri beynimizi kötü mikroplardan koruyan minik kahramanlarla dolu. Sanki beynimizin özel korumaları gibiler. Bir süper kahramanın tabii ki keskin gözleri olmalı. İşte avokado tam da bu işe yarıyor. Gözlerini o kadar güçlendiriyor ki uzağı bile bir kartal gibi net görmene yardım ediyor. Süper kahramanımızın beyni kadar karnı da mutlu olmalı, değil mi? Şimdi de karnımızı hiç ağrıtmayan, hatta onu mutlu eden meyve kahramanlarıyla tanışma zamanı. Sahneye karın dostları geliyor. Elma, muz ve kivi. Bu süper üçlü midemizin içinde her şeyin tıkır tıkır işlemesini sağlıyor. Hani derler ya, günde bir elma doktoru evden kovar diye, işte bu çok doğru. Elma, içindeki sihirli liflerle karnımızın içini temizleyen bir süpürge gibi çalışıyor ve bizi rahatlatıyor. Peki muzun rengine göre süper gücünün de değiştiğini biliyor muydun? Henüz tam sararmamış yeşil muzlar karnımızın düzenli çalışmasına yardım ediyor. O bildiğimiz sarı muzlar ise bize anında oyun oynama enerjisi veriyor. Koşmaya, zıplamaya, hoplamaya hazır mısın? Çünkü sıradaki meyveler bize roket yakıtı gibi hiç bitmeyen bir enerji verecek. Hadi oyun zamanı. Ve işte enerji takımı. Muz, mango ve üzüm. Bu meyveleri yediğinde parkta, bahçede yorulmak nedir bilmeyeceksin. Şimdi söyleyeceğim şeye çok şaşıracaksın. Hazır mısın? Sadece 2 tane muz yersen tam 1,5 saat boyunca hiç durmadan koşup oynayacak kadar enerji depolarsın. İnanılmaz değil mi?
Mangoya boşuna meyvelerin kralı dememişler. İçi o kadar çok vitaminle dolu ki yediğin anda kendini daha güçlü, daha enerjik hissediyorsun. Tam bir kral gücü. Bir süper kahramanın en önemli özelliklerinden biri de kolay kolay hasta olmamasıdır. Şimdi de vücudumuzun etrafında görünmez bir kalkan oluşturan ve bizi mikroplardan koruyan meyvelerle tanışalım. Vücudumuzun koruyucu kalkanları geliyor. Portakal, guava ve nar. Bu üçlü sayesinde mikroplar ve hastalıklar bize yaklaşamaz bile. Peki bu meyveler bizi nasıl koruyor? İçlerindeki vücut korumaları sayesinde. Bu minik kahramanlar vücudumuza girmeye çalışan bütün kötü mikroplarla savaşıp onları yeniyorlar. Özellikle kışın neden çok portakal yeriz biliyor musun? Çünkü içindeki C vitamini vücudumuzun etrafında görünmez bir güç kalkanı oluşturur. Bu kalkan sayesinde öksürük ve hapşırık gibi şeyler sana hiç uğulayamaz. Artık bütün süper güçleri öğrendin. Şimdi sıra son ve en eğlenceli görevde. Bu testi geçersen sen de gerçek bir meyve kahramanı olacaksın. Görevin çok basit ve eğlenceli. Gökkuşağı meyve testi. Tek yapman gereken her gün gökkuşağının farklı bir renginden bir meyve yemek. Unutma, her rengin süper gücü farklı. Hepsini toplamak için her renkten denemelisin. İşte sana birkaç kopya. Kırmızı meyvelerle beynini, turuncularla kalkanını, sarılarla enerjini, yeşillerle mutlu karnını ve morlarla da minik korumalarını güçlendirebilirsin. Her gün birini seç, gücüne güç kat. Tebrikler, artık sen de bir meyve süper kahramanısın. Peki öğrendiğin bunca süper güç arasında senin en çok hoşuna giden hangisi oldu? Süper zeki bir beyin mi? Roket gibi bir enerji mi? Yoksa hastalıklara geçit vermeyen görünmez bir kalkan mı? Unutma, tabağın ne kadar renkliyse sen de o kadar güçlüsün.